Herkese selamlar arkadaşlar, ben Tayfun. Bugün sizlerle birlikte çok az bilinen bir Outlast videosuyla karşınızdayım. Evet, bundan yıllar öncesinde arkadaşlar oyunun geliştirme aşamasında bir demo yayınlandı. Fakat bu demo arkadaşlar internette bulacağınız bir demo değil. E, bu demo direkt Red Barrels'ın oyun yapımcılarına verdiği bir e, demo arkadaşlar. Yani dediğim gibi internetten indirilemiyor, bulunamıyor. Sadece oyun yapımcılarının zamanında edindiği bir demo sevgili dostlar. Hatta şu an ekranda gördüğünüz gibi full E üç demo diyor arkadaşlar. E üç demo, E üç ne anlama geldiğini hemen söyleyeyim kısaca bilmeyen arkadaşlar varsa. Her yıl Haziran ayında gerçekleşen bir oyun fuarı. Dünyanın en büyük oyun firmaları, oyun şirketleri e, oyun yapımcılarına işte bu tarz demolar veriyor, oyun duyuruları gerçekleştiriliyor, bilinmeyen oyunlar çıkıyor vesaire. Bu tarz e, demolar, bu tarz gameplay'ler, bu tarz e, trailerlar yayınlanıyor. Biz de yıl iki bin on üç yani Haziran ayına gideceğiz arkadaşlar. Haziran ayında e, E üç demosunu yayınlamış sevgili Game Informer, ondan izleyeceğiz arkadaşlar. Onun kanalından izleyeceğiz. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayan arkadaşlar varsa abone olup çan işaretine basarlarsa arkadaşlar çok efsane içeriklere ulaşabilirler kanalımdaki. Evet, çok fazla laf uzatmadan az bilinen, öz bilinen Outlast demosuyla karşınızdayız arkadaşlar. İzleyelim bakalım başımıza ne gelecek. Evet, welcome to the three, e, E three Outlast demo diyor burada. Ve bu şekilde başlıyoruz arkadaşlar. Direkt bahçede başlıyoruz. Evet, bu arada bayağı bilinmeyen detaylar var bu demoda arkadaşlar. Görünmeyen detaylar var. Yani ana oyundan biraz farklı olacak. Bakalım neler olacak. Evet, şu an abi gidiyor. İlk kez oynuyor bu tabii oynayan kişi. Ee, oyun herhangi bir şekilde dediğim gibi çıkmamıştı o dönem. Buradan böyle reis bakıyor kameraya vesaire. Şu an arayüz biraz farklı yani. E, H U D ekranı arkadaşlar. Arayüz bu rack biraz daha küçük olmuş bakın sol üstteki rack kısmı. E, pil kısmı da biraz şey böyle. Hani biraz daha aşağıda böyle duruyor. E, şu an farklılıklar bunlar. Evet, böyle klasik gidiyoruz. Zıplayacak reis, zıpla. Buralar bilindik. Aa, yalnız bakın şurada şey yok. Küçük bir kutu var bakın burada. Ana oyunda bu yok. Benim oynadığım kadarıyla evet bakın bu böyle bir detay yok. Hemen hemen yakaladım. Yani speedruncının işi de hemen belli oluyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. <laughs> Direkt buldum yani. Öyle bir kutu yok normalde. Buradan çıkıyor, onun üzerinden çıkıp zıplıyor. Evet. Wow. Şu an videonun kalitesi biraz düşük. Ama nedense grafikler bana güzel geldi yine ya.
Evet abi. Yine girecek buradan. Gir bakalım. Abi o kadar şey oynuyor ki, yavaş oynuyor ki. Film gibi oynuyor yani. Evet, ışığımız gitti. Aa, Night Vision R bire bas açıp diyor. Okey. Normalde e, bu kontrolörle oynarsanız arkadaşlar R bir değil, direkt buna şeye basıyorsunuz. Orta tuşuna basıyorsunuz. O şekilde Night Vision açılıyor. R üç, R üç deniliyor yani ona. Evet, buraları biliyoruz. Bakın buralar bir farklı geliyor mu gözümüze? Yo. Bir farkı yok. Aa, cesetler var. İki tane ceset var. Var mıydı ana oyunda ya? Benim bildiğim kadarıyla yok. Yorumlarda yazın. Pil de yoktu burada. Bakın burada, burada da pil yoktu. Evet, bu Allah'ın emri zaten. Benim bildiğim kadarıyla o cesetler yok abi. Tamam, burası çok bir farkı yok burada. Düşünsene Little Pig diyormuş falan direkt böyle. <laughs> Evet. Pilimizi de aldık. Hmm. Evet, bu, burada bir değişiklik yok. Yani çok dramatik bir değişiklik yok açıkçası. Evet, soldaki kapı kapanacak. Aa, kapanmadı. Oo, bak orayı sonradan eklemişler. Ana oyunda eklemişler arkadaşlar. Normalde bir kapı aralığı olur biliyorsunuz. Sonra o kapı kapanır. O yok. O yok abi. Bak küçük detaylar öğreniyoruz. Güzel. Peki çok bilindik olan efsanevi jumpscare sahnesi gelecek mi? Onu bekliyoruz. Şu an o kapıyı da kapatmadı birisi. Kapı kapanma sesi de gelmedi. Bakalım tekrar. Yok, oraya bakmıyor zaten. Evet. Bur- burası da biliniyor. Jumpscare gelir mi? Bence gelir ya. Burayı yapmışlardır. <laughs> Sağ sola, sağ sola kayrılıyor böyle. Aa! Güzel güzel bir şey, aksiyon. Reis bayağı şey gibi oynuyor ya. Böyle sinematik oynuyor oyunu.
Evet, kafasız reisler. Okey. Kafasız reisler. Burası sanki bir farklı geldi gibi gözüme. Kafalar vardı normalde burada. Evet, kafalar yok burada. Arkadaşlar. Bakın, kitap aralığında hep kafalar olurdu. Yok burada. Ha, ileride varmış. Tamam tamam. Ama sanki o dolaplarda da var diye hatırlıyorum ama. Kitaplığın orada. Evet. Onlarla savaşamazsın, saklaman lazım. Klasik bunları söylüyormuş burada da. Bu iğrenç yerden defolup gitmen lazım diyor. Hadi bakalım. Ben de oyunu ilk defa <laughs> görüyormuş gibi tepki veriyorum şu an. Ve Chris gidiyor. İlk hali. Chris'in ilk hali arkadaşlar. Birazdan göreceğiz. Hadi bakalım. Reis giderse bugün. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Şu an yeni fark ettim. Arkadaşlar yirmi tane pil var. Şu an bunu yeni fark ettim abi. yirmi pil. Yani. yirmi pil de ebesinin nikahı açıkçası. Ama hızlı bitiyor. Bak hızlı tükeniyor. Biraz orada bir şey yapmışlar. Dengeyi sağlamışlar ana oyunda. Evet. Dengeyi sağlamışlar. Evet. Little Pig gelecek mi? Düşünsene oradan karşıya gidiyor, gidiyormuşuz. Gitmiyor. Ve Chris'in ilk hali. Aa, düşerkenki bağırma sesi bile farklı. Peder şarkı söylemiyor.
And who are you, then?
Pederin suratı değişik. Gözleri morarmış daha fazla. What the fuck?
I... I see. Merciful God, you have sent me an apostle. Guard your life, son. You have a calling.
Ve sesi yankılanıyor. Bakın o kadar çok oyuna speedrun yaptım ki. Yani oyunun her en ufak detayını bile biliyorum arkadaşlar. Hani en ufak detayını bile artık kulaklarımda çınlanıyor, anladın mı? O yüzden yani benden kaçmaz, onu söyleyeyim. Oha, nereden başladık? Nereden başladık? Bodrum'da başlıyoruz. Oo, hadi bakalım. Piller de var. Evet. Peder bizi direkt Bodrum'a mı taşıdı? Ne yaptı? Vay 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 vay. Evet, bay, bayağı Bodrum'un farklı bir yerinde başladık. Baksanıza böyle bir geçit de yok. Oradan sürünerek geçilen bir yer de yok abi ana oyunda. Bayağı farklılaştırmışlar.
Bayağı bir farklılaştırmışlar. Bakalım buradaki düşman tiplerini merak ediyorum şu an. Neler karşımıza çıkacak. Yüksek ihtimalle deliler falan vardır da. Göreceğiz. Evet, gidiyor reis. Oha, yalnız bayağı pil veriyormuş da yani hani. Evet, E üçe özel bir demoymuş galiba arkadaşlar bu sanırım. Ee, yani bunun dışında ayrı bir demo yok. Ya oyun yapımcılığına giden dediğim gibi e, bir demo yok. Dolayısıyla e, aynı anda birçok yayıncıya, birçok yayıncı dediğim e, oyun sitelerine giden demo bu olsa gerek. Yani tekrar söylüyorum, internette bu demoyu bulamazsınız arkadaşlar. Yok yani öyle bir şey. Demo çıkmadı ilk oyuna. İkinci oyunda var sadece. İkinci oyunu bulabilirsiniz. Evet. Evet, buraları biliyoruz. Burada en ileride, en uçta şey... O ses ne lan? Oha! Oha, Chris'in haline bak ve Chris'in sesine bak. Oo, çok fena. Oğlum Chris'e bak. Vay anasını sayın seyirciler. Çok değişikmiş. Ve bir şey söyleyeyim mi? Bence daha korkunç. Bence daha korkunç abi. Ben ana oyundan daha korkunç buldum. Sizi bilmem arkadaşlar ama. Ve sesleri de farklı yalnız, fark ettiniz mi? Burada yakalar bence ya. Yakalayacak abi. Kesin yakalar. Evet, kapıyı kırmadı. Açıyor. E bu animasyon var zaten. Hepimiz biliyoruz bu animasyon olduğunu. Direkt arkasına çıkması yok mu peki? Oğlum Chris Bodrum'da olması çok enteresan arkadaşlar. Chris'in Bodrum'da olması çok enteresan ya. Adamlar direkt başa koymuş abi boss'u. Boss'u başa koymuş yani. Bodrum'da koymuş.
Orada da bir geçit var. Bak bak bayağı bir geçit var. Farklı bir yerlere gidiyor buradan. Bak buralar yok. Buralar yok. Değiştirmişler. Baksanıza. Oğlum burası normal. Aa! Oğlum burası normalde hiç kapıya gittiğimiz yol. Yukarı çıktığımız yol. Bodrum'dan yukarı, değil mi? Ama buradan gidiyoruz. Oo çok fena. Abi. Çok değişikmiş ya. Çok değişikmiş. Burası neresi lan? What? Oyunun bitişi falan mı? Exit diyor. Abi finale gel. Vay, çok iyiymiş. Vay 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 vay. Evet arkadaşlar, ana oyundan çok farklı bir oyunla karşı karşıyaydık. Ee, bitişiyle, finaliyle vesaire, başlangıcıyla. Ee, yani başlangıcının yüzde onu, yüzde on kısmı daha doğrusu aynı. Fakat ondan sonra kendini çok değiştirmiş yani, e, ilk başında demek ki farklı şeyler planlıyorlarmış bu arkadaşlar ama sonradan ana oyunda biz bunu işte boss'u farklı bir yere koyalım, sürekli karşımıza çıkarmayalım, e, oyuncunun karşısına çıkarmayalım çok fazla ve bu şekilde abi e, değiştirmişler. Yani ben ama bir şey söyleyeyim mi? Bu kısmı daha korkutucu buldum. Chris'in bu halini daha korkutucu buldum ben. Sesi falan da çok enteresan arkadaşlar, baksanıza. Bak bu haline baksanıza arkadaşlar. Burada biraz daha zayıf. Orada bayağı bir şişmandı. Burada bayağı bir zayıf. Ee, orada bayağı böyle tosuncuk olmuş yani. Neyse. Ee, arkadaşlar Outlast Gameplay E üç demosuna bu şekilde bakmış olduk. Umarım beğenmişsinizdir. Bayağı farklılaştırmışlar. Ana oyuna çok e, ince detaylar var ana oyunla bunun arasında. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız like tuşuna abanmanızı rica ediyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz ne kadar fazla like, ne kadar fazla beğeni, o kadar fazla bu videoların ön plana çıkması adına önemli bir gelişme olacak sevgili dostlar. Destekleriniz için çok teşekkür ederim. Beni Instagram sayfamdan da takip edebilirsiniz. Aşağıda Tayfun Erkan kırk yediden beni takip edin. Bol bol D M'lerinizi atın, yorumlarınızı söyleyin. Her şekilde bu yorumlarınızı da merak ediyorum arkadaşlar. Bu video ile ilgili neler düşünüyorsunuz? Ana oyunun ee, bu o halini mi beğendiniz yoksa bu halini mi daha çok mu beğendiniz? Yazın abi, hangisi daha çok hoşunuza gittiyse ee, onları belirtin. Sevgili dostlar, kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Evet.